Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır diyor. Bakalım. A. İyi arkadaşı olanın sırtı yere gelir mi? Burada herhangi bir benzetme söz konusu değil. B. Mutluluğu eksiksiz bir şekilde ifade edecek cümle henüz kurulmadı. Burada da benzetme gözümüze çarpmıyor. C. Söz var dağa çıkarır, söz var dağdan indirir. Burada da benzetme göremedik. D. Gerçek arkadaş sağlık gibidir. Değeri o yok olunca anlaşılır demiş. Burada arkadaş yani gerçek arkadaş sağlığa benzetilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla D'de benzetme söz konusudur. Benzetme yapılmıştır. Cevap Denizli. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi vardır? A. Karşılaştırma, B. Abartma, C. Örneklendirme, D. Benzetme. Bakalım. Sağlık sektöründe doktor, ebe, hemşire gibi pek çok çalışan vardır. Burada arkadaşlar sağlık sektöründe çalışan kişileri, çalışanları örneklendirdi. Doktor dedi, ebe dedi, hemşire dedi. Dolayısıyla C şıkkındaki örneklendirme vardır. Cevap Ceyhan.
Bu metindeki cümlelerle ilgili dört yargı var. bir. Bir cümlede bir kavram başka bir kavrama benzetilerek açıklanmıştır. iki. Metnin tamamında nesnel anlatımlı cümleler kullanılmıştır. üç. Karşılaştırmaya başvurulmuştur. dört. Bir cümlede abartma yapılarak düşünce belirgin hale getirilmiştir dedi. Bakalım. Dostluk insana her kötü düşünceden arındığını hissettiren bir huzur kaynağı gibidir. Böyle olduğundan hayatımızda önemli bir yer tutar arkadaşlarımız. Özellikle yakın arkadaşlarımıza daha fazla önem verir. Onları yanımızdan ayırmamaya çalışırız. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. İlk cümlede dostluk insana her, her türlü kötü düşünceden arındığını hissettiren bir huzur kaynağı gibidir demiş. Huzur kaynağına benzetmiş dostluğu. Dolayısıyla ilk yargım doğru. Bir kavram başka bir kavrama benzetilerek açıklanmış. Bir olacak cevapların arasında. Ardından şöyle diyor son cümlede, özellikle yakın arkadaşlarımıza daha fazla önem verir, onları yanımızdan ayırmamaya çalışırız diyor. Yakın arkadaşlarıyla diğer arkadaşlarını karşılaştırmış gibi duruyor. Dolayısıyla üçüncü yargım doğru, karşılaştırmaya başvurulmuştur. Fakat metnin tamamında nesnel anlatımlı cümleler kullanılmıştır. Yanlış. Aksine öznel cümleler kullanılmış ve dördüncü cümle de yanlış. Bir cümlede abartma yapılarak düşünce belirgin hale getirilmiştir diyor. Abartmaya başvurulmamış. Bunu da eledim. Yani cevabım bir ve üç olacak arkadaşlar. Bu da beni B şıkkına götürecek cevap Bursa.
Bu metindeki altı çizili cümlede aşağıdakilerden hangisine yer verilmiştir? Bakalım altı çizili kısma. İşte bu yenilik ve buluşların dokumalarla, giysilerle ilgili olanlarından birkaçı. Üzerine baktığımızda ışık veren halı, nabzımızı, kan basıncımızı, soluk alıp verme hızımızı ölçen atlet. Yeniliklerle ilgili arkadaşlar örnekler verdi. Zaten iki nokta koymuş ve ardından örnekleri sıralamış. Dolayısıyla B şıkkındaki örneklendirmeye yer verilmiştir diyebilirim. Cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi içerdiği anlam özelliği bakımından bu cümleyle özdeştir? Bakalım cümlenin anlam özelliğine. Başına gelenlere o kadar üzülmüştü ki ağlamaktan gözleri yosun tutmuştu adeta. Burada arkadaşlar bir şeyi olduğundan daha fazla göstermiş. Yani abartma söz sanatına başvurmuş. Abartma cümlesi diyebilirim. Diğer adı neydi bunun? Mübalağaydı. Bakalım hangisinde abartmaya başvurulmuş şıklardan. A. Omuzlarında dünyanın yükünü taşıyor. Dünyanın yükünü omuzlarında taşıyor derken burada abartma var. Cevabım A olacak gibi duruyor. Diğerlerine de bakalım. B. Olanlara bir türlü inanamıyordum. Burada abartma söz konusu değil. C. Ödevi için günlerdir araştırma yapıyor. Abartma söz konusu değil. D. Aylarca kaldığımız bu beldeden ayrıldık. Burada da abartma söz konusu değil. Abartma sadece A şıkkında var. Cevap Adana. Aşağıdaki dizelerin hangisinde karşılaştırmadan yararlanılmıştır? Bakalım. A. Bütün insanları dostun bil, kardeşin bil, sevincin ürünüdür insan. Burada arkadaşlar e, karşılaştırma söz konusu değil, eledim. B. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. E, burada da karşılaştırma yapılmamış, eledim. C. Denizlerimiz var güneş içinde, ağaçlarımız var yaprak içinde. Burada da arkadaşlar karşılaştırma bulamadık. D'ye geliyoruz. Var mı topraktan daha müşfi, o akarsulardan daha canlısı? Şimdi doğadaki diğer varlıklarla önce toprağı, daha sonra da akarsuları karşılaştırmış. Dolayısıyla D şıkkında karşılaştırma yapılmıştır diyebilirim. Cevap Denizli.